Selam. Bugün sizinle Malezya aktarmalı Bali'ye uçalım mı? Bence uçalım. 2 saat süren bir uçuştu. Çok rahattı. Uçak bomboştu. Gündüz uçtu. Beni tanıyanlar bilir. Senelerdir Bali'ye gitmek hayalimdi. Özellikle Julia Roberts'ın Eat, Pray and Love filmini izledikten sonra dedim ki tamam, benim gerçekten Bali'ye gitmem lazım. Orada beni çağıran bir şeyler var. Malezya aktarmalı uçtuğumuz ve iki terminal arası, yani transfer yapacağımız terminal çok uzak olduğu için böyle koşmak zorunda kaldık. Sonrasında tekrar 3 saatlik bir uçuştan sonra Bali'ye varıyoruz. Burada Fettah her şeyin ne kadar kolay olduğundan, her şeyin otomatik ve teknolojiyle ilerlediğinden bahsediyor. Hiçbir şekilde bir kontrol olmadı. Her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Self checkout gibi. Resminizi çeken bir makine var. Parmak izinizi vesaire okuyor. İşte internetten bir şeyler dolduruyorsunuz. Bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz. Kare kodu okutuyorsunuz vesaire. Çok kolay bir süreçti. Sonra Booking'de tuttuğumuz özel şoför bizi karşıladı. Direkt taksiye geçtik. Burada Endonezya rupisi kullanılıyor. O kadar çok sıfır var ki karıştırdım. Ama ucuz yani. İki kişilik akşam yemeği mesela 200 bin rupi, yani 500 lira falan. Endonezyalılar çok konuşkan arkadaşlar. Çok yardımsever insanlar. Sohbet ede ede otele geçiyoruz. Aslında otel değil, bir villa, Airbnb. Şehre girer girmez ne kadar sıcak, ne kadar nemli hissettiğimizi anlatamam. Neyse, birazcık size buranın havuzunu göstereyim. Üstümüzü falan çıkarttıktan sonra ve kendimize biraz geldikten sonra havuz kenarında oturduk. Bu ortamda birkaçınıza tarot baktım. Çok güzel, çok ferah bir enerjiydi. Tabii ki Fettah duramadı, atladı, yüzmeye başladı. Ben de sonradan girdim. Üzerimizdeki o yol yorgunluğunu biraz olsun attık, rahatladık. Ertesi gün direkt motor kiralayamadık. Çünkü Fettah istediği motoru bulamadı. Lüks meraklısı olduğu için. O yüzden biraz zorlandık sıcakta yürürken falan. Çok vlog çekemedim. Ama ikinci gün kiraladık. Böyle daptar yollarla güne başladık. Sokaklar o kadar dar ki yani 35 kilo falan olmanız lazım geçmek için. Yine de hiç bunalmış hissetmedim. Çünkü bakın her yer ağaç, her yer çiçek, böcek. Birçok yerde Buda heykeli var bu şekilde. Bu milyonlarcasından sadece birisi. Kahveyi hiç beğenmedi, değiştirdik.
Lütfen tipime bakar mısınız? Ben hayatımda böyle bir sıcak görmedim.
ناري ما يمكنش ما يمكنش
Hayatımda böyle bir sıcak görmedim.
ما يمكنش ما يمكنش. والماكله مشكلة عاوتاني.
Trafik çok. Burası önceden köy olduğu için bütün yollar kısacık, küçücük.
الا ما كنتيش كتعرف شي بلاصة تاكل فيها
10 dakikalık yere 20 dakikada varıyorsunuz. Yine de İstanbul trafiğine tercih ederim. Ama çok zor ya. Sürekli terliyorum. Her tarafım yani çok nemli. Tayland'da da sıcaktı. Ama biraz bir rüzgar vardı, anladınız mı? Burada hiç yok. Hiç yok. Arkadaşlar motor kiraladık. Fotoğrafımızı çektiler. <laughs>
كاين مطار بزاف.
Evet, motor. <laughs>
McDonald's'ta bir şeyler yedikten sonra garanti çünkü direkt okyanusa geliyoruz. Seminyak plajı burası. Hafif tatlı bir esinti vardı ama su aşırı dalgalıydı gördüğünüz gibi. Yüzülecek gibi değildi. Tam güneşin battığı saatte oradaydık. Görüntü şahaneydi. Sadece bakıp izlemek bile resetliyor insanı ruhen. Birazcık etrafa bakalım.
If you go, I'll stay. You come back, I'll be right here, like a bird at sea.
Aklınızda bulunsun, Bali'de okyanus yüzülecek gibi değil arkadaşlar.
I'll stay here, 'cause I've got my mind on you. I've got my eye on you. Say yes to heaven. Say yes to me.
Biraz uyuduk, uzandık sahilde, sonra güneş batmaya başlayınca geri döndük. Yine 10 santimlik yerlerden geçmeye çalışarak bakın etrafı çektim. Her yer o kadar güzel ki çok sevdim sokakları, kafeleri. Çok tatlı manzaralar var. Airbnb'mize vardık sonra göstereyim bakın burası giriş kısmı. Girdiğinizde sizi karşılayan kocaman bir heykel var. Buda heykeli. Kapının olduğu yer odaya giriş. Sağ tarafta oturacak küçük puflar. Onun karşısında da havuz var. Favori kısmım. Gayet iç açıcı bir ortamdı. Burada kaldığımız her gün yüzdük havuzda. Ben size burada tarot okudum, zaman zaman harita okudum ve kamplara vesaire çalıştım.
En son sizi okyanusta bırakmıştım. Tipimin haline bakın. Saçımın burada düzgün kalması imkansız. Şimdi eve geldik işte. Bir duş alıp hazırlanıp akşam yemeğine çıkacağız. Sonra ben çalışıyorum evden çalıştığım için. Buranın saatine göre 10, Türkiye'ye göre saat akşam 5 oluyor. Öyle belki bir kafede çalışırım. Belki biraz çalışıp öyle molamda falan çıkarız. Güzel. Burası çok güzel. Bakalım, daha gözlemliyorum.
Dışarı çıkar çıkmaz bir nargile malzemeleri satan tütün dükkanına denk geldik. O kadar değişik tasarımda nargileler vardı ki hepsini göstermeye değerdi bence. Ejderha, deniz kızı ne ararsanız vardı. Hatta bakın böyle kocaman ruj şeklindeydi bir tanesi. Ekstra. Sonra yolumuza devam ediyoruz. Burayı özellikle çektim trafiğin ne kadar vahim durumda olduğunu göstermek için. Ama hızlı ilerliyor çünkü herkes motor kullanıyor. Kimse bekleme yapmıyor. Yani sık bir trafik olsa da çok çabuk akıyor diyebilirim. Bizi çok daraltmadı. Biz Seminyak'ta kaldık. Bu gittiğimiz yolda Seminyak'tan Canggu'ya giden yol her zaman böyle kalabalık, her zaman trafiğin yoğun olduğu yerler. Bir yerde oturmadan önce mağazaları gezdik. Sıcaktan nasıl makyajımın aktığını gösteriyorum burada. Sonra harika bir yere oturuyoruz. Bu restoranta rezervasyon yaptırmıştık gelmeden. İsmi Penny Lane. Gayet rahat, chill, sakin, böyle ışıkları güzel olan, garip ellerin <laughs> olduğu, camların çok güzel tasarlandığı harika, loş ortamlı bir restoran. Bu da artık zannediyorum üstümde 86. kez gördüğünüz outfit. Bir şeyler yedikten sonra oturuyoruz. Nereye oturuyoruz? Tabii ki de bir nargile kafeye oturuyoruz arkadaşlar. Şaşırdık mı? Asla.
Yani neyi fark ettim biliyor musunuz?
Ben niye vloglarda çok kasıntı konuşuyorum? Daha doğal halimi göstersem mesela. Daha güzel olmaz mı?
Ay selam arkadaş, nasılsın?
Arkadaşlar,
Arkadaşlar nasılsın?
nasılsınız?
Nasılsınız? Hava كلشي أنا كيقول لي واش انت اسباني ولا إنجليزي ولا استرالي. Why?
İtalyan, Maghrebi,
I don't know. ولكن أنا made in Morocco.
Made in Morocco.
Very Morocco. Welcome to Thailand. Thailand beautiful. Bali يلا شوية ماشي بزاف، ماشي güzel بزاف، ولكن sometimes güzel sometimes، ولكن تايلاند beautiful والله.
Daha çözüyoruz şuir.
تايلاند هوا güzel، arkadaş güzel، إنسان güzel، كلشي güzel، هوا deniz، شنو طبيعة خضراء، كلشي كلشي.
Tayland'ı çok beğendi. İnsanları. Doğa.
Burada sometimes one sometimes bak burada هنا taksi te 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 علاش؟
Arkadaşlar sokakta yürüyoruz. Sokakta yürüyoruz mesela. Motorla taksi. Yani burada herkes motor kullanıyor. Herkes. Ve motorda şey, you need a bike, you need a bike, you want a bike. Böyle sokakta gezerken sürekli sizi taciz ediyorlar.
بزاف
Taksi lazım mı? Taksi lazımdır abi gibi. O yüzden o biraz bizi rahatsız etti ilk başta. Sonra alıştık yani görmezden gelmeyi. Ama zaten motor kiraladık ama motor kiralayana kadar canımız çıktı. Her yere geziyoruz. İstediğimiz motor yok. Tabii kendisi çok lüks sevdiği için X-Max
because normal ما كاينش شي واحد كيمشي بوحدو، كلشي موتور كلشي.
kimse yürümüyor diyor. Herkes motor sürüyor diyor. Hakikaten öyle. Araba bile yok. Yani araba çok az. Neden? Sokaklar o kadar küçük ki. Önceden köymüş burası. Bunu yerlilerine sordum. Köy olduğu için sonradan hani turizme açıldığı için, sonradan turist topladığı için o kadar küçük, o kadar dar ki. 35 kilo falan olmanız lazım o şeylerden geçmeniz için arkadaşlar. Öyle. Şimdi ben bir yandan çalıştığım için kafede çalışıyordum. Bir saatlik molamda dönüyoruz. Böyle çok tatlı bir yer bulduk. McDonald's falan çok uzaktı. O yüzden canımız burger çektiği için dedik ki buradan yiyelim. Şimdi sipariş alıp eve götüreceğiz. Çünkü molam bitmek üzere ve biz Seminyak'ta kalıyoruz. Geldiğimiz yer Canggu. Arası da 20 dakika falan. Hazırlanması etmesi 20 dakika sürse bir de yolumuz var. O yüzden dedik ki evde yiyelim. Tuttuğumuz villa çok güzel. Havuzu çok güzel, jacuzzi'si var, her şeyi var. Çok sakin. Lokasyonu güzel. İstediğiniz zaman
Yok yok.
Like this. I don't like.
Yağmur yağıyor birazcık. O yüzden saçı şey oldu benim de bak look.
Yağmur kask. Bu kask. سميتو kask.
Şöyle kask. Öyle. Şimdi siparişimizi bekliyoruz.
Acıktım.
Bir gün önce Tayland'da manikür pedikür yaptırdım, tamam mı? Neden? Çünkü stresten tırnaklarımı yiyorum. Niye stres oluyorum? Stres olacak hiçbir şey yok aslında. Alışkanlık galiba.
Eve dönerken uğradığımız burgerci aynı Amerikan filmlerindeki o ıssız yerlere benzettim. Çok güzeldi. Bali'de hem Avrupa hem Amerika hem Asya esintisi var. Neyse, böyle gariban bir şekilde yemeğimizi yiyoruz eve gittikten sonra. Ve çok sağlıklı değil ama direkt bunun üzerine uyuyoruz. Sabah böyle tatlış bir köpekle karşılaşıyoruz. Hava üçüncü gün bugün bayağı yağmurluydu. Çok bir planımız yoktu. Yine Canggu'ya gitmeye karar verdik.
Normalde güzel bir elbise giymiştim ama şimdi yağmur yağıyor diye böyle saçma sapan bir tişört geçirdim. Canggu'ya gideceğiz.
Bu felaket görünümlü yağmurluklara 1 dolar verdik. İlk olarak güneş gözlüğü takmasına bittim arkadaşlar. Kaskla beraber müthiş bir kombin oldu.
Let's go.
Yağmurlu kaldık. Çok yağıyor.
Όσο βαριέμαι να εξηγώ τα αυτονόητα, να σβήνουμε τα λάθη με άλλα λάθη, να μπλέκουμε για πράγματα ανόητα. Δεν είναι αγάπη αυτό που σου έχουν μάθει.
Makyajım mahvoldu. Şimdi Kopenhag'ın diye bir yere geldik brunch yapmak için. Çok tatlı bir yer.
Burada kahvaltılıklarınızı kendiniz seçiyorsunuz. Vegan, glutensiz vesaire gibi kapsayıcı birçok seçenek vardı. Bu çok hoşuma gitti açıkçası. Burada bütün o oğlak ciddiyetimle kağıdı doldurup ne istediğime karar veriyorum. Gören üniversite tercihi falan yapıyorum zanneder. Onu bile böyle doldurmamışımdır. Neyse, düşünürken böyle görünüyormuşum. Ona da tanıklık etmiş olduk. Burada Fettah bir şey diyor artık, <laughs> ne diyorsa yine beni bir şekilde sinirlendirmeyi başarıyor. Bravo diyorum kendisine, bravo erkekler. Neyse, kahvaltım geldi. Çırpılmış yumurta, çikolatalı kruvasan, krem peynir, domates, tereyağı, mantar, tavuk sosis ve pankek seçtim. Böyle güzel bir manzarada yedik. Fettah ilk başta çok önyargılıydı ama sonradan yiyince o da çok beğendi.
Kruvasanın arasına yumurta koyuyor.
Kahvaltıda والبيض.
Bir yandan o da YouTube vlogları çektiği için onu da kameraya alıyorum. O da anlatıyor bir şeyler. Artık ne anlatıyorsa. Bu da totalde ödediğimiz ücret 800 lira falan yapıyor. Gelmek isteyenleriniz olursa bu da ismi.
Ne zaman yürüyen insan görseler, çünkü tek tük yürüyen oluyor gerçekten. You wanna bike? You wanna bike? Motor istiyor musun? İşte şey, taksi istiyor musun diye sürekli soruyorlar. Fetta! Kendime yeni tarot kartı alacağım. Çok mutluyum.
Hello guys.
Envai çeşit yüzüklerin, işte takıların, her şeyin olduğu bir çarşıya geliyoruz. İsmi Love Chango. Çok güzel bir yüzük beğendik ama sonra neden almadı hatırlamıyorum. Çok da yakıştı bakın. Tasarımlı açacaklar vesaire vardı. Bu deniz kızı olanı çok beğendim ama yük hakkım hiç olmadığı için alamadım maalesef. Biraz da ağırdı. Ama bu defteri aldım. Journaling yapmak, günlük tutmak, işte spiritüel şeyler için kullanmak için yazı çok hoşuma gitti. Bir de elbisemle uyumlu denk gelen bu lila tokayı aldım. Burada esans vücut ve yüz yağları, masaj yağları vesaire satan bir yere denk geldim. Gua sha aldım. Bir de yılan yılan yağı aldım. Harika kokuyordu. Aklım hala almadıklarımda cidden her şey var. Evet, tokamızın nasıl göründüğünü de baktıktan sonra Fettah'ın bana aldığı bilekliği takıyoruz. Bence çok güzel, çok tatlı, zarif bir şey. Ben de çok beğendim. Kendine burada da artık nasıl olduysa esnaftan arkadaş ediniyor. Burada kitapçıya geliyoruz. Buranın ismi Periplus. Bizim D&R'ımız gibi düşünebilirsiniz. Ona kıyafet baktık. Çok beğenmedi. Bir şey almadan çıktık. Bu sevimli kafeye girmek istedik. İsmini hatırlamıyorum ama çok İskandinav tarzı bir yerdi. Sanki Norveç'teymişim gibi. Etrafta bence çok güven verici, safe bir enerji vardı. Tunuslu biriyle tanıştık. Yan masamızda oturuyordu. Dilleri uyuşmasa da bir şekilde Arapça anlaşmayı başardılar.
Nedense böyle küçük tesadüfler olunca çok seviniyorum bakın. Bu ve bu. Tadı çok güzel. İçinde çilek var, nane var.
Bugün ama gerçekten etrafımdaki her şey, bütün renkler birbiriyle uyum içinde ve evrenin bu kadar ahenkle çalışması harika bir şey bence. Kafede bir saat falan oturduktan sonra motorla doğru denize gittik. Sanki hiç gitmemişiz gibi. Bu da benim için çok core memory'ydi mesela. Hava esintiliyken denizi izledik, insanları izledik.
Yeni yerler keşfedebilmek, özgür olduğum yerlere gidebilmek ve işin en güzeli bunları onunla yapabilmek inanılmaz bir duygu. Benim için asıl lüks, asıl zenginlik bu. Asıl özgürlük bu. Denizden sonra tekrar dün oturduğumuz kafeye geliyoruz.
Gerçekten vlog kamerası almam lazım. Çünkü bu kaliteyi sevmiyorum. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Kafeye oturduk biz yine. Ben çalışıyorum. Güzel, sakin bir yer. Çalışıyorum bir yandan, evden çalışıp bir yandan geziyorum. Şu ana kadar çok güzel gidiyor her şey. Yeni açılan oturduğumuz kafede de yemek yoktu. O yüzden dediler ki dışarıdan sipariş edebilirsiniz. Ya da işte marketten bir şeyler getirebilirsiniz. Burada yiyebilirsiniz. Ben de hemen Fettah markete gönderdim ve tabii ki ne aldım? Indomie.
Burada araya girmem lazım. Durdurmam lazım videoyu. Keşke yemeseydim. Bu Indomie'yi yedikten sonra 3 gün hasta yattım. Midem bulandı, ateşlendim. Çok kötü hasta oldum arkadaşlar. Ve artık bunu hayatımdan tamamen çıkarıyorum.
Size de böyle ani enerji düşüşleri oluyor mu? Enerjimin çok düştüğünü hissediyorum. Bilmiyorum. Eve gidince bir makyajımı çıkaracağım, bir yüzümü falan yıkayacağım. Cilt bakımı yapacağım. Sonra havuzda biraz yüzeceğim. Sonra işime devam edeceğim. Ve bunların hepsini bir saatlik molamda yapmayı düşünüyorum. Öyle size anlatacak bir şeylerim var mı? Afrodit kampına başladık Tuğçe ile. Daha doğrusu başlamadık. Ön kayıt adımlarına başladık. 5 günlük bir program. Dişil enerji ve aura güçlendirmeye yönelik, feminen enerjimizi iyileştirmeye yönelik 5 günlük bir çalışma. Her güne dahil bu sefer yoga, nefes çalışmaları, işte EFT, tapping gibi duygusal anlamda regülasyon sağlayacak birçok tekniğe yer verdik. Hakikaten çok profesyonel oldu yani. Biz yaptık diye söylemiyorum. Ama Tuğçe ile biz gücümüzü birleştirince böyle Winx perileri gibi ortaya harika şeyler çıkıyor. Şimdiye kadar 45 kişiye falan ulaştık. Yani teşekkür ederim, minnettarım. Ne diyebilirim ki bizim enerjimize güvenmeniz, bizimle bir şeyler yapmak istemeniz, kolektif bilinçle, kolektif enerjiyle hareket etmek istemeniz. Harika şeyler. Sizi seviyorum. Rimelim de akmış hep. Bugün alışveriş yaptım biraz. Eve gidince aldıklarımı göstereceğim. Öyle yani. Bilmiyorum. Galiba uykusuz kaldım geceden.
De ben kendimi bildim bileli uyuyamıyorum. Kendimi bildim bileli. Yani hep gece kuşu diye tanımlardım kendimi. Halbuki insomnia hastasıyım galiba. Çünkü uyuyamıyorum. Buradan uykuya iyi gelecek bir vitamin, işte bir tablet aldım. Eczacı öyle söyledi, iyi geliyor dedi. 30 tablet varmış. İşte bunu düzenli kullanırsan faydasını görürsün dedi. Bakalım, güveneceğim ve deneyeceğim. Sıkıntı şu, benim işimden dolayı sürekli schedule'lar, işte programım değiştiği için, shift'im değiştiği için bazen gece çalışıyorum, bazen sabah çalışıyorum. Doğru düzgün bir düzenim olmuyor. Bu arada konuşurken hep böyle buralara bakın, etrafa bakıyorum. Fark ettiniz mi? Neden bilmiyorum. Şöyle, şöyle sabit bakamıyorum abi. Neyse. İşte ben kaç yaşında gösteriyorum? <laughs> Benim konudan konuya atlama hızım. Bence 20, 25 falan gösteriyorum. Bence büyük gösteriyorum biraz. Halbuki 24 yaşıma yeni girdim. Geçen birisi 27 yaşında mısın dedi. Biraz beni üzdü. Şu kitaplardan birini alıp okuyacağım ama buraya gitmeyi çok seviyorum. <laughs> Enerjim düştü demiştim. Burada da oyun oynuyorlar. Sakin, sessiz bir yer. Arkamda da akvaryum gibi bir şey var. Abi benim akvaryum dediğim şeye bak. Bitki var. <laughs> Işıkta yansıma yapıyor. Of. Neyse. Tablet tam bir iPad ya gerçekten. Seni seviyorum. I love you more than you know.
If you go, I'll stay.